Zeytin bu kadar kutsalken ve değerliyken sizin zeytine olan bu düşmanlığınız niye? Neden bu kadar düşmansınız zeytin ağacına, gerçekten bilmek isteriz. yirmi yıllık iktidarınız boyunca birçok kez zeytinliklerle ilgili yönetmelikler değişikliği yaptınız. Hepsi de yargıda geri döndü. En son bir Mart'ta yönetmeliği yine değiştirdiniz. Ülkenin elektrik ihtiyacını gerekçe göstererek zeytinliklerde maden ocağı açılmasına izin verdiniz. Elektrik üretmek için ülkede her şey bitti de sadece zeytinlikler mi kaldı? Bütün dünya kömürden elektrik üretimini terk ederken, yenilenebilir enerjiye geçerken, fakat siz hala geçen çağdan kalmış yöntemlerle zeytin ağaçlarını kesip kömür ocakları açmaya çalışıyorsunuz. Bu yönetmeliğin değişmesini kim istedi sizden biliyor musunuz? Ben soruyorum size. Bu yönetmeliğin değişikliğini kim istedi sizden? Bilmiyorsunuz. Cevap da veremezsiniz. Ben söyleyeyim. Bu yönetmeliğin değişiğini Türkiye'nin kanını emen ünlü beşli çete istedi. A K P iktidarı olarak siz de yaptınız. Muğla'mızın Milas ilçesinde, İkizköy mahallesinde Akbelen ormanları var. Bu zeytin dalının geldiği yer işte. Bakın biz bu zeytin dalını kırmaya, kesmeye kıyamadık. Ama siz beşli çetenin maden şirketleri istedi diye adrese teslim yönetmelikler çıkarttınız. Yönetmelikler kanunlarla, kanunların uygulanması için vardır. Anayasaya ve yasalara aykırı olamaz. Zeytinlerin yok ederek oradan maden çıkarmak ekolojik bir cinayettir. Enerjinin uğruna bu toprakların en kadim miraslarından birini gözden çıkarılması zeytinciliğe ve ona emek veren çiftçiye ihanettir.